Van'ın Özalp ilçesine bağlı Dönerdere mahallesinde yaşayan Çaykaralılar bir araya geldi. Dönerdereliler dayanışma ve buluşma etkinliğinde doyasıya eğlendiler.
Trabzon'un Çaykara ilçesine bağlı Uzungöl mahallesinde bin dokuz yüz altmış beş yılında Van'ın Özalp ilçesine bağlı Dönerdere ve Emek mahallelerine yerleşen Trabzonlu ailelerin bazıları yıllar içinde hayat koşullarından dolayı başta İstanbul, Bursa ve İzmir olmak üzere başka illere göç etti. Hasret gidermek için on iki yıl önce mahalle sakinlerinden Abdullah Genel'in öncülüğünde birinci Pilav Şenliği adı altında bir etkinlik başlatıldı. dört yıl üst üste yapılan şenliklere bazı nedenler ve pandemiden dolayı ara vermek zorunda kalındı. Çaykaralılar bu yıl beşincisini düzenledikleri Dönerdereliler Buluşma ve Dayanışma etkinliğinde doyasıya eğlendiler.
İnşallah daha ileride vizyonumuzu ve misyonumuzu yeniden Türkiye'nin şartlarına göre güncelleyerek inşallah bugün yerel olsak da önümüzdeki yıllarda inşallah ulusal bir marka olmanın mücadelesini veriyor olacağız.
Program içerisinde Dönerdere Köyü Tarımsal Kalkınma Kooperatifi tarafından yapılan süt ürünleri üretim tesisi, sosyal tesisler, çiftçi eğitim ve dinlenme lokali, tandır evi ve fırın, un fabrikası modernizasyonunun açılışı Özalp Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Mehmet Emin Nasır ve protokol tarafından düzenlenen törenle hizmete açıldı.
Sonuna ayarlamak. Ters ayaktayız. Kurtar.